Herkese selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte kendi kanal tanıtımımı yapacağım. Önceden de başlamış olduğum bu YouTube'a içerikler çekiyordum. Sonra ani bir kararla kapatma zorunda kaldım. Ondan sonra tekrar bu zamana nasip oldu. Şimdi kanalımı açtım. Şöyle kanalımı göstereyim size. Bu logo hatırlayan olanlar vardır belki. Eski kanalımın logosu. Şimdilik bunu da geçici olarak şöyle Rainbow Six Siege'i andıran, ya zaten onun logosu da onun üzerinde oynamalar yaptım. Şöyle bir logo ortaya çıkarttım. Onu sonra değiştireceğim. Kanalım şimdilik böyle. 3 tane video atmıştım. İşte 2 tane intro, bir tane de Among Us videosu. Çok zaten izlenmez. Şunu kaldıracağım bu videoyu çektikten sonra. Kısaca şöyle söyleyeyim kanalda neler olacak. Çok büyük bir geneli olarak şöyle söyleyeyim size. Bir oyun haberleri, ne zaman ne oyun çıkacak onlarla ilgili haberler vereceğim. İşte oyunların, yani çıkacak oyunların sistem gereksinimlerini söyleyeceğim. Bunları videoya çektikten sonra da makale olarak kendi web sayfamda yayınlayacağım. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Yani kanalım ne zamandır beri var diye. Şöyle göstereyim. Bu da benim web sitem. Yani Wix'te yaptım. Böyle bir şey ortaya çıkarttım. İşte web tasarımı ile ilgili bilgi verdim. Mesela PlayStation 5 ile ilgili bilgi verdim. TikTok kaldırılacak mı? Atatürk'ün hayatı, Cyberpunk 2077, sosyal medya yasağı olacak mı gibi gibi makaleler paylaştım. Şurada da e-mail adresinizi girdiğinizde sayfama abone olmuş oluyorsunuz. Yani ben ne zaman bir makale paylaşsam size de haber geliyor. Siz de gelip buradan katılabilirsiniz bana. Login kısmından. Bu form kısmına sadece üyeler girebiliyor. Üye olursanız sevinirim. İşte burada tartışmalarımız oluyor. Soru soruyoruz genelde. Öyle ilerliyor. Buradaki sosyal medya hesaplarıma basınca zaten sosyal medya hesaplarına gidiyor. Mesela Instagram'a bastığımızda Şu anki Instagram sayfama geldik. Facebook sayfama basalım. Bakalım açacak mı? Geldi, evet. Bu da Facebook sayfam. Onun dışında bir de YouTube var. Onu da göstersin. Bu başka bir kanal. Yani önceden açmış olduğum, bu da büyük ihtimal. Ha, bu yeni kanalmış. Bu da yedek kanal olarak tutuyorum ama asıl olarak kullandığım şu an bu kanala içerik çekeceğim. Ona da abone olabilirsiniz. İşte kısaca zaten anlattım. Oyun, gündem, haber, inceleme, bunlarla ilgili haberler, işte ne bileyim videolar falan gelecek. Umarım beğenirsiniz. Bakalım nasıl olacak. İleriki günlerde göreceğiz. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşürüz. İyi günler dilerim.